Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Hamster Kombat videosu ile sizlerleyim. Morallerimizi düzeltecek bir haber geldi. Yeni bir listeleme haberi geldi. Onu sizlerle paylaşacağım. Anlık fiyata göz atacağız. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. 10.000 abone olmamıza son 631 arkadaşımız kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Like ve yorumlarınız benim için çok değerli. Destek veren herkese gönülden teşekkürlerimi sunuyorum ve yeni borsamızın haberine hemen gidelim. Bybit Türkiye paylaştı arkadaşlar. Bybit'in kendi sayfası da paylaşmıştır büyük ihtimalle. Hamster Kombat token Bybit'te ön satış olarak başlayacak. Pre-market olarak aynı Gate.io'da olduğu gibi. Güzel bir haber. Bybit borsası da kötü bir borsa değil, iyi bir borsadır arkadaşlar. Anlık fiyatımıza baktığımızda bir tık yükselişe geçmiş sabahki videodan yana. Buradan sonra da artık yavaştan yükselmeye başlar diye düşünüyorum. Bu bizim için gerçekten güzel bir haber. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayınız. Yeni haberlerle sizlerle olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlarım. Yeni kartı da almayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu arada çok sık bunu kaçırıyorum. O yüzden bayağı bir geriye düştüm. Bir tık yoğunluktan ötürü alarm kurmayı unuttum. 997. sırayı geriledim bu arada, bilginiz olsun. Sizler ne durumdasınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Telegram gruplarımız açıklama kısmındadır. Kendinize çok iyi bakın değerli dostlarım. Görüşmek üzere.